Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel halkayla yapılan, şöyle serum halkasıyla yapılan bir modelimiz, yıldız modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tuhafiyelerde satılan halkalarımız da olabilir ya da serum halkalarını kesip bu incelikte kullanabilirsiniz de. Hayırlısıyla başlayalım isterseniz modelimize. Örümcekli çimenlerimizden oluşuyor alt sıramız. Ben başlayalım hayırlısıyla. Şimdi sıfırdan başlayacağız. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Bu da çok büyük örümcek olmasına gerek yok. Orta yerde, yani çok da küçük değil, çok da büyük olmayan bir örümcek oluşturup arasından, tığımın arasından geçiriyorum ipimin. Bir örümcek oluşturdum. İki kere başını doluyorum. bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıyorum. Burada önce ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir alarak bu şekilde bir trabzanımızı oluşturduk. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ara boşluktan girip kapatıyorum. Ve aşağıya inmek için de böyle sık iğneler yapacağız. yedi tane sık iğne yapacağız. Battığımda sayıyorum. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra dibine bir kez daha batıyoruz. Bu şekilde çimenlerimiz oluşuyor, örümcekli çimenlerimizde. Şimdi modelimize başlıyoruz. Modelimize de beş tane zincir çekerekten başlayacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İki kere başını doladım tığımın. bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıyorum. Buradan yine ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir alarak bu şekilde tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Halkamı alıyorum. Halkamdan şöyle geçireceğim. Biraz küçük olduğu için halkalar elimizde büyük şey duruyor. <laughs> Şimdi bu şekilde birleştirdim. İki tane zincir çekip bir kere başını dolayaraktan halkamın içinden geçiriyorum. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. Tekrar devam ediyorum. İkisini bir, ikisini bir alaraktan buraya on yedi tane bu şekilde yapacağız. Şöyle üç oldu. dört, beş, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on altı oldu. Bir tane daha yapıyoruz. on yedi. on yedi tane başını bir kere dolayaraktan yaptıktan sonra bu arada bir tane zincir yapmış, çekmiştik. Aradan böyle boşluğundan geçiriyorum ve birleştiriyorum. Şu şekilde birleştirdik. Şimdi aşağıya inmek için de buraya sıkı, sıkı iğneleri yapmıştık. Sık iğnelerden buraya da yapıyoruz yedi tane. bir, üç, dört, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra tekrar aynı şekilde dibine bir kez daha batırıyoruz. Ve buraya da birleştirmiş oluyoruz. Evet. Tekrar bu örümcekliden bir tane daha yapalım çimenimizden. İlmeğimi biraz uzattım. Arasından geçiriyorum halkamızı. Şimdi bir örümcek yaptık. İki kere başını doluyorum. bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıp şimdi ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip ara boşluktan giriyorum, kapatıyorum. Ve yedi tane sık iğne yapıyorum. Battığımı da sayaraktan şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yaptıktan sonra aynı yere bir kez daha yapıp batıyoruz. Şimdi bir tane daha yapacağım aynı şekilde. Aynı olduğu için siz sıkmayın. Şimdi alt çimenimiz ve modelimizin ilk sırası bu şekilde. Tülbentlerimizi bu şekilde yapacağız. Ara boşluklarımızı dörder tane, şey pardon, üçer tane hazırladım. Dilerseniz bu ara kısımlarını daha fazla yapabilirsiniz. Çünkü birer tanesini ekleyeceğiz buraya. Arada bir tane kalıyor. Ve isterseniz böyle sade olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle dört zincir çekip üç tane bu şekilde bir pırpırcık da yapabilirsiniz de. Ya da mesela üç tane yaparsınız bu ara kısmına. Orta kısmında bundan yaparsınız. Yanlara da birer tane sade de koyabilirsiniz. Alternatif olarak sunmak istedim. Şimdi üst kısmımıza geçelim. Evet. İpimi kestim. Bir tane daha yaptım buraya. Şimdi şey, modelimize geçelim, sarı. Ben ipimizi sabitledim tığımla. Modelimizi alıyorum. Modelimizde ilk önce şimdi on yedi tane yaptığımız yer vardı. Bunun ilk iki tane zincir çektiğimiz yerden batıyoruz. Şimdi buraya bir tane zincir çekiyorum. Bir kere başını doluyorum. Buradaki her trabzanımızı teker teker batacağız. Şimdi bir kere başını doladım. Şimdi ilk sırası ilmeğimden geçirdim şöyle. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. İki kere başını doluyorum bu sefer.
Şimdi ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar yine son kez ikisini alıyorum. Yine aynı başını doluyorum tığımın. Yine iki, iki ve iki de çıkıyorum. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra bir iki tane zincir çekiyorum. İlmeğimi çıkartıyorum tığımdan ve burada yaptığımız e, modelimizden dört zincir çektiğimizin orta kısmına batıyorum. İpimi de buradan geçiriyorum şöyle kaçırmadan. Bir saniye. Evet. İlmeğimi buradan geçiriyorum. İpimi sök kaçtı da o yüzden arkadaşlar düzelttim tekrar. Şimdi bu şekilde arasından geçiriyorum. İki zincir çekmiştim aradan geçirirken. Tekrar yine bir iki zincir çekiyorum. Ve en son yaptığım trabzanumun içine girip dört tane sık iğne yapıyorum. Battığımda sayaraktan iki, üç ve dört. dört tane yaptıktan sonra aynı yere tekrar bir daha batıyorum. Sadece bunu aynı yere batmış oluyoruz. Şimdi tekrar yine bir tane zincir çekiyorum. Bir kere başını doluyorum. Sıradaki tığ battısına batıyorum. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. İki kere başını doluyorum. Sıradaki tığ battısına batıyorum. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir alıyorum. Tekrar son kez iki, iki, iki kere başını dolamış oldum. iki, iki, iki de çıkıyorum. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç ve dört. En son yaptığım trabzanumun içine girip dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç ve dört. Yaptıktan sonra dibine bir kez daha batıyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrar yine bir tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum ve sıradaki tığ battılarımızın tepesine batıyorum. Şimdi ikisini bir, ikisini bir. İki kere başını doluyorum. iki, iki ve iki de çıkıyorum. İki kere başını doluyorum. Yanındakine batıyorum. Şimdi ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir alıyorum. Tekrar dört tane zincir, iki, üç, dört tane zincirlerin arka kısmına batıyorum, en arkasına. dört tane sık iğne. iki, şimdi tekrar katlayayım. üç ve dört. Aynı şekilde dibine bir kere daha batıyoruz. üç tanesini yapmış olduk. Tekrar devam ediyorum. beş tane yapacağız bu şekilde. Bir tane zincirimi çektim.
İkisini bir, ikisini bir. İki kere doluyorum bu sefer. Yine yanındakine batıyorum. iki, iki, iki. Tekrar yine iki kere zincirimi başını doladım tığımın. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Dört tane zincir çekiyorum. Pardon. Dört tane çektikten sonra dibine bir kere daha batıyorum. Ve iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. Aynı şekilde dibine batıyorum. Dört tanesini yapmış olduk. Tekrar son kez yapıyoruz. Bir kere başını doladım. Şöyle tepelerine batıyoruz hemen. İkisini bir, ikisini bir. İki kere tığımıza doluyoruz. iki, iki ve iki. Tekrar son kez iki kere başını doladım. Şöyle iki, iki ve iki. Bittikten sonra iki tane zincir çekiyorum. Şimdi bunu da ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir baştan bir de sondakinden ekliyoruz. Şöyle tığımı da yine içine geçireyim ipimin. Modelimizin arka kısmından şöyle batıyorum. Modeli de öne döndürüyorum. Şimdi birleştiriyorum. Çünkü şu aşağı inerken sık iğne yapacağımız için iki tane zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. İki zincirimi en son yaptığımız trabzanımızın arasından geçiriyoruz. Ve dört tane buraya sık iğnemizi devam ettiriyorum. iki, üç ve dört. dört tane yaptıktan sonra dibine bir kez daha batıyorum. Şimdi bir tane de zincirimi çektim ki modelimi ipini keseceğim için. Bakın bu şekilde oldu. Çok da güzel, çok da kolay, çok da zevkli bir model arkadaşlar. Şimdi ben ipimi kesip hemen geliyorum. Evet, şimdi bir de orta kısımlarını da yapalım. Şimdi ipimi sabitledim. Bu dört tane zincir çektiğimiz modelimizin yer vardı. Dört zincirimizi ilk önce birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aynı yere batıyoruz. Birleştiriyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aynı yere batıyoruz. Birleştiriyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincirimizi aynı yere geçiyoruz. Batırıyoruz. üç tane bu şekilde bir pıpırcık yapmış olduk. Şimdi ipimi kesip geliyorum. Evet, bir modelimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.